bir salonda jammer kullanılmadığını söyle be İçişleri Bakanı. Hadi bir söyle bakalım var mı? Onun girdiği yerde de sinyal kesilir. Ekrem Bey'in girdiği yerde de sinyal kesilir. O sinyal kesiciyi de biz Cumhuriyet Halk Partisi kendi cebimizden alırız. İBB kendi kasasından alır. Pazartesi günü ilan edeceğim. Bakın, pazartesi günü ilan edeceğim. Hangi belediyeler jammer almış ihaleyle? AK Partili belediyeleri teker teker ilan edeceğim. Bakanların hepsini ilan edeceğim. Bu jammerların hepsi resmi ihaleyle alınıyor arkadaşlar. Jammer almak yasa dışı bir iş yapmak değil. Jammer kullanımı bir belediye başkanını koruyan koruma ekibinin sorumluluğundadır. Koruma müdürünün sorumluluğundadır. 2 kere 2 4. Hani bana karşı yeter artık diye açıklama yapmıştı ya İçişleri Bakanı. Dün akşamdan beri 20 tane televizyon programında Ekrem Başkan'ın namusuna leke sürülüyor. İçinde jammer olan, senin bildiği, hepinizin bildiği jammer olan valize para çantası diyorsunuz. Kapatılan görüntüye gizli görüşme. Şimdi buradan bütün gazeteci arkadaşlarıma söyleyeyim. Değerlendirmek isteyen herkes peşine düşsün. O görüntüler otelden, Meridyen Otel'den geçtiğimiz salı günü savcılık tarafından istendi. Otelin sahipleri de fevkalade iktidara yakın. Ekrem Başkan yanlış bir iş yapacak da gidecek o otelde yapacak. Esas meselenin özü şudur arkadaşlar. Meselenin özü şudur. İstanbul'un dört bir yanında çalışan, bu Silivri'den Beşiktaş'a doğru giden, arada bir toplantı planlandığında güzergahta varsa İBB'nin bir yeri orada planlanır, yoksa yakın bir otelde planlanır. Ekrem Başkan'la ben de, Ekrem Başkan'la birçok siyasetçi de o günkü güzergahındaki bir otelde ya da benim güzergahımdaki bir otelde birçok muhatapımla görüşme yapılmıştır lobisinde. Oteller böyle yerlere lobi, toplantı salonu sağlarlar. Bu görüşme iktidara yakın bir otelde olmuştur. Ekranın kapatılması koruma görevinin gereğidir, yazılıdır. Yazılı iş yapılmıştır. Alette jammer vardır. Tayyip Erdoğan'ın yaptığı, bakanların yaptığı tüm görüşmelerde bu usule göre yapılmaktadır. Ekibin aldığı koruma eğitimi gereğince. Şimdi İçişleri Bakanı çıkıp bunu bir açıklasana. Bir muhabir sorsun.
Jammer kullanıyorlar mı, kullanmıyorlar mı? İçişleri Bakanı bir salona girdiyse o salondaki güvenlik kamerası koruma ekibi tarafından bantlanıyor mu, bantlanmıyor mu? Bu kadar büyük yalan, bu kadar çok yalan, bu kadar çok tekrar olur mu? Yazıklar olsun TRT'ye. 35 dakika bir bant çekme, bir jammer'ın olduğu şeye, bunun içinde ne var? Onun içinde para olsa, tut ki para var. O parayı yakmadıysa nerede bu paralar? Ya bir bankanın kaydına geçecek ya evinde bir yerde yaptığın aramada bulacaksın. Hepsinden elin boş çıkıyor. İçinde jammer olan çantaya para diyor. O paranın peşine düş o zaman, bul bakalım o parayı. Utanmaz yalancılar. Olacak iş değil. Olacak iş değil. 10 saniyelik görüntüyü 32 dakika döndüren TRT'ye söylüyorum. TRT'nin genel müdürüne söylüyorum. Genel müdürüne. Bir muhabir yolla da İçişleri Bakanı'na, Emniyet Müdürü'ne, Emniyet Müdürlüğü Koruma Şube Müdürlüğü'ne, Koruma Daire Başkanlığı'na. Neden bantlanıyor bunlar diye bir sor. Ondan sonra çık konuş burada. Ve Erdoğan'a niye jammer çalıştırılıyorsa bu Cumhurbaşkanı'na, geleceğin Cumhurbaşkanı'na da ondan jammer çalıştırılıyor arkadaşlar. Erdoğan neden korkup jammer açtırıyorsa biz de ondan korkup jammer açtırıyoruz. Çünkü Erdoğan'ın koruma ekibi de terör örgütlerinin saldırısına karşı sinyal kesici kullanıyor. İmamoğlu'nun koruma ekibi de sinyal kesici kullanıyor. Erdoğan da yasa dışı dinlemeden endişe ediyor. Ekrem Bey de yasa dışı dinlemeyle ilgili ekibinin tedbir almasını devletin verdiği eğitim ve talep gereği yerine getiriyor. Bundan sonra meydanı boş bulup da her taraftan yalan atmasınlar. TRT Genel Müdürü'ne söylüyorum. Bir televizyonculuk işi yapacaksanız 10 saniyelik görüntüyü 32 dakika yalan beyanlarla, elinde çubuklarla orada tartıştırmak yerine gel dünyanın reyting rekorunu kıralım. Burada yapılacak yargılamayı TRT'den canlı yayınlayın. Yalan soruları da duyalım. Aslan gibi cevapları da millet görsün. Var mısınız? Erdoğan'a dedim ki çık karşıma. Senin savcın sorsun, benim başkanım yanıtlayacak. Millet kime ikna olursa öbürü siyaseti bıraksın. Var mısın? Bütün anketler ne diyor? %25. 4 kişiden birini kandırabildiniz. TRT'nin bu kadar yayınıyla, A Haber'in bu kadar yayınıyla, yandaş kanalların, CNN Türk'ün, NTV'nin bu kadar yayınıyla. Hadi bakalım. Hodri meydan.
Eninde sonunda sandık gelecek. Tayyip Bey tarihteki yerini alacak. Ondan sonra bunları yapanlar bakalım bu millete ve bu devletin yargısına nasıl hesap vereceksiniz? Hadi bakalım. Özgür Özel geliyormuş. Devletle görüşmüş. İmamoğlu'na diyecekmiş ki Cumhurbaşkanlığı adaylığından vazgeçelim. Serbest bırakacaklar. Ne Özgür Özel, ne bir başkası, ne İmamoğlu'nun kendisi. Artık bu vakitten sonra bu adaylık sadece ve sadece milletin kendisine aittir. Karar sandıkta verilir. Nokta. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.